Kaç tane istiyorsun sen?
3 tane.
Çok olur. Ne yapacaksın?
15 lira ne olacak ya?
Da Allah anlamadım. Ya Allah on amaçlı değil. Ne yapacaksın üç tane? Çok olur.
Koluma takacağım.
Bir tane yeter.
Bak ben seviyorum bak.
Lan bir tane yeter.
Bir tane olmaz Mehmet abi. 3 tane.
Lan üç tane ne yapacaksın?
Böyle takacağım bak.
Üç tane.
He.
Ne yapacaksın üç tane?
Bir seç ya. 3 tane istiyorum. Güzel olanları seçer misin?
Şu mu bu mu?
Yok sen seçeceksin. Güzel olanları seç abi.
Bir bileklik misin?
Evet bileklik istiyorum. Hangisi güzel mesela? Bana hangisi yakışır?
Dur biraz dur. Cenk.
Efendim abi.
Bileklik hangisi?
He?
Bileklik hangisi?
Abi hepsi bileklik işte.
Bir de bunlar bileklik mi?
Evet bileklik abi.
Dur dur.
Bak burada da var mesela. Modeli güzel olanlardan seçer misin?
Ad yazıyor musunuz?
Efendim?
Ad yazıyor musunuz?
Ad mı? Onu içeri soracağım, bana değil. Bana uyan bir tane seçer misin lütfen, rica ediyorum.
Getir bakayım.
Bakabilir miyim? Ne yazıyor onun üzerinde? Chanel mi yazıyor Mehmet abi? Onu takmam ben. Bunu mu buldum bula bula? Allah'ım burada o kadar bileklik var. Bu mu yani?
Dur biraz dur.
Bak motosikletlisi var. Burada motosikletlisi var. Gittim yani Chanel yazanı mı buldum Mehmet abi?
Dur biraz dur. Dur. Şu, bunu mu istiyorsun?
Hayır onu istemiyorum.
Bu mu?
Mehmet abi ne kadar zevksizsin ya.
Hangisi?
Bak güzel bir şeyler seç diyorum bana.
Ben takmam ben.
Ben takacağım.
Ha tak.
Sen ama güzel bir şey seçmen lazım. Bu kadar bilekliğin içine gittin. Chanel yazanı mı buldum?
Dur biraz dur. Dur.
Mercedes yazıyor ya bileklikte.
Biraz dur. Buna, bu nasıl?
Ne o abi? O abi ona niye kafayı taktın? Ondan istemiyorum.
Bu.
Aynı Mehmet abi. Bunlar aynı değil mi zaten? Bununla bu aynı.
Hangisini istiyorsun?
Niye bulamadın mı?
Siz yok şey bulamam ki.
Bak mesela bak. Bak. Görüyor musun?
Bu mu?
Bak burada var. Bak şu var.
Bu mu?
He o.
Bunu mu istiyorsun?
Mesela bu bir tane bu.
Ya bunu mu istiyorsun?
He bir tane o abi. Tak abi.
Getir onu.
O nasıl takacak Mehmet abi?
Dur, susar mısın? Susar mısın?
Susuyorum.
Kaldır, kaldır onu.
Daha kaldırayım mı karı?
Tam dur. Oha.
<laughs> Bugün takabilecek misin? Ters oldu. Tam tersini yapacağım Mehmet abi.
Cenk. Tamam. Tamam işte.
Tam tersi olacak Mehmet abi, öyle olur mu? Çıkart onu yerinden.
Dur.
Yukarıdan sok onu. Yukarıdan yukarıdan. Yukarıdan sok. Heh. Oradan sok.
Dur.
Heh. Sok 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 sok. Sok abi.
Susar mısın? Tamam işte. Sus. Tamam.
Tamam.
Dur dur.
Tamam mı? Ana ters olmuş motor.
Dur. Sıkır mı kolunu?
Yok sıkmıyor ama motor ters oldu.
Bir dakika kolunu sıkır mı?
Hayır.
Bu alta mı olacak?
Evet. Yani terse bakacaktı.
Bir dakika.
Aşağı doğru.
Bir dakika. Şu baş alta bakacak.
Evet. Olmadı. Yanlış oldu. Bu 40 oldu mu da böyle olmaz ya.
Yok daha neler.
Ters çevirdim.
Şöyle mi?
Bakayım, evet abi öyle.
Tabii alta baktı.
Aynen.
Ya yani bir dakika. Şöyle üste bakıyor.
Evet.
Şu anda alta doğru bakıyor.
Evet. O şekilde takacağız. Takabilecek misin abi?
Tamam.
Ters oluyor. O şekilde ters.
Bir dakika.
Yukarıdan sokacaksın. Heh. Sok sok sok.
Şu biliyorum ben.
Tamam. Oldu mu?
Sen orada şeydeki şeyden.
Tamam değil mi?
Tamam.
Tamam. Güzel. Teşekkür ederim. Bir tane daha seçelim şimdi. Yok bu güzel değil.
Şu mu?
Ha.
Hangisini seç ben? Beğen hangisi?
Bu abi.
Şu mu?
Evet ama o benim bileğime küçük gelir.
Bu olmaz.
Başka var mı?
Olmaz olmaz.
Ver bak.
Bunu takar mısın Mehmet abi?
Gey bu. Dur bakayım. Bu hayır.
Kurtarmaz mı?
Ufak bu.
Bakabilir miyim?
Ufak. Baksana.
Ama bak şurası var. Dene abi bir aç. Bir aç. Yok teşekkürler abi.
Ne bu? Hayır yok. İstemedim ben. Hayır.
Teşekkürler abi.
Ne?
Açabilecek misin?
Bana tuhaf tuhaf bakıyor da. Neyse. Acı tuhaf tuhaf bakıyor da.
Allah Allah.
He tuhafıma gitti.
Niye tuhaf bakıyor?
Ne mi tuhaf tuhaf bakıyor ya?
Allah Allah.
Ya tuhaf tuhaf bakıyor. Tuhafıma gitti.
Ne varmış ki sende?
Ben ne bileyim vallahi.
Hadi aç abi onu.
Yok. Tuhaf tuhaf bakıyor da bak.
Tamam boş ver sen takılma.
Cenk bak. Cenk.
Takılma. Hah.
Cenk bak.
Tamam takılma. Abi sen işine bakar mısın? Mehmet abi rica ediyorum işine bak. Mehmet abi işine bak abi.
He. Yok tuhaf tuhaf bakıyor.
Tamam anladım da işine bak abi. Nereden açacağız onu? Bak onu şey şuradan abi.
Bizi ilgilendirmez.
Tabi.
Biz bir namus bekçisi değiliz.
Kesinlikle abi. Açar mısın?
Merhaba canım. Değil mi?
Köpek köpek. O ne öyle? Mehmet abi bırak tamam Allah aşkına gözünü seveyim hadi. Aç orayı abi. Abi arkasından şöyle bastıracağım. Mehmet abi. Bak bak. Bak şuraya bastıracaksın şöyle. Geriye çek. Heh, ona bas. Bastır aç.
Biliyor musunuz? Biliyorum. Nasıl biliyorum?
Tamam bekliyorum.
Cenk, çok sabırsızsın ha.
Heh. Baba ben sabırlıyım. Bak 2 saattir 2 tane bileklik alıyoruz.
Bekle bak sabırsızsın sen ha.
Yo ben sabırlıyım.
Tamam gel.
Açtın mı? Evet. Hadi başlayalım.
Getir. İn böyle.
İyi iyi.
Bana bak sen bana bak.
Ben sana bakıyorum.
Bırak şu millete bakma sen bana bak.
Sen bana bak sen.
Bir tane millete.
Tamam işte ilgilenmiyoruz.
Sen bana bak.
Hadi yap abi iş.
Hey ben ilgilenmiyorum tamam mı?
Tamam işimizi yapalım abi.
Ha, sen bana bak.
Sana bakıyorum abi.
Başlamış millete. Çok umurumda hepsi.
Tabii. Ne yapayım Mehmet abi?
En son takarsan çok bol olur Mehmet abi.
Dur abi dur abi. Dur. Sus.
Çok bol oldu.
Darmış ya.
Biraz daralt Mehmet abi. Bu ne böyle ya?
Ama bir dakika.
Kolye mi bu?
Bir dakika, hayır öyle değil.
Ha.
Şimdi ben bunu daraltırsam bileni keser. Şey, sıkar.
Çok çok sıkmayacaksın ama. İkinci, üçüncü yapacaksın.
Ama etini sıkar.
Abi bu kadar çok bol oldu.
Aşkım etini sıkar.
Tamam.
Etini sıkar bu. Aşkım benim.
Tamam.
Etini sıkar bu.
<laughs>
Da iyi böyle iyi işte.
Evet tamam kalsın tamam. Nasıl taktıysa öyle kalsın.
Etini sıkar laf dinle.
Etim mi sıkar?
Sıkar, sıkar.
Tamam.
Bak kayış gibi sıkar.
Kayış gibi.
Laf dinle.
Ha.
Bura bol kalsın.
Tamam bol kalsın abi.
Getir o elini.
Tamam mı?
Tamam.
Alıyoruz mu başka Mehmet abi? Var mı güzel? Bak şu. Nerede? Ha şu. Çıkartmıyor abi ondan. Gel.
Kolye mi istiyorsun?
Yok be bileklik o.
Böyle bir ilgi olur mu?
Aa işte abi bileklik o. Hadi tak abi.
Dur dur.
Mehmet abi çıkartamadın mı? Heh. Tak abi.
Getir, getir.
Mehmet abi onu oradan takarsan bu bilekte nasıl duracak?
Dur biraz dur. Nasıl yapayım bir dakika?
Döndür abi. Bilekte döndür çevir.
Şöyle mi yani?
Heh.
Şöyle mi?
Evet.
Abi dur bir dakika dur dur. Bir dur dur dur.
Aa bilmiyor mu yoksa ya?
Dur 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 bir dakika dur dur. Sus. Dur. Ha tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bakayım.
Dur dur. Tamam.
Güzel oldu.
Güzel işte.
Bunları bana hediye olarak alır mısın?
Abi ne kadar tuttun bunu?
15 lira. 15.
Alim canı sağ olsun.
Hadi gel gidelim ödeyelim.
Ben benim parasını.
Hadi gel ödeyelim.
Gel yanıma gel. Ne yapacağım bunu Hazreti?
Ya güzel ama. Eğer vermek istemiyorsan ben kendim öderim.
Hayır değil. Para için değil.
Ya.
Para için değil. Gel.
Hı.
Aksesuar çoktu sende. O amaçladım ben.